Amerika Birleşik Devletleri Sivil Haklar Hareketi döneminden beri ülke tarihinin en kalabalık protesto gösterilerine sahne oldu. Başkan Donald Trump'ın yemin töreninin ardından Kadın Yürüyüşü adı altında Cumartesi günü ülke çapında düzenlenen Trump karşıtı gösterilere yüz binlerce kişi katıldı. Çok sayıda sanatçının destek verdiği eylemciler başta kadın düşmanlığı ve cinsiyet ayrımcılığı olmak üzere ırkçılığı, yabancı düşmanlığını ve dini hoşgörüsüzlüğü protesto etti.
So I woke up this morning, picked up the Washington Post,
Bu sabah kalktık ve Washington Post'u elimize aldık.
and the headline read, "Trump takes power."
Şöyle bir başlık var. Trump iktidarı aldı.
I don't think so.
Ben öyle olduğunu düşünmüyorum.
Here's the power.
Asıl güç, iktidar burada.
Here's the majority of America right here.
Amerika'nın çoğunluğu burada.
New president vows to end American carnage.
Yeni başkan Amerikan katliamını sona erdirme sözü verdi.
Mr. Trump, we are here to vow to end the Trump carnage.
Sayın Trump, asıl biz burada Trump katliamını sonlandırma sözü veriyoruz. Washington'daki yürüyüşe katılanların sayısı Trump'ın yemin törenine katılanları geride bıraktı. Dünya çapında destek gören kadın yürüyüşü sadece Kaliforniya eyaletinde 50'den fazla kentte organize edildi. Eylemciler Trump'ı cinsiyet ayrımcılığı ve ırkçılığı normalleştirmeye çalışmakla suçluyor.